Ne Gökhan'ı ne de Serkan'ı istemiyorum.
Evet.
Gökhan, seni dinlemek istiyorum.
Şimdi ben e, dün özellikle konuşmadım bu konularla alakalı.
Hı.
Çünkü e, herkesin eteğindeki taşları dökmesini bekledim ve bununla alakalı bir düşünmek istedim. Yani haklıyken haksız konuma gelmek istemedim. Ve dün çok şaşırdım. Ben de herkes gibi.
E tabii sen şimdi Nagehan için tekrar geldin ve böyle bir şeyle karşılaştın.
Evet ve e, Nagehan geleceğimi biliyordu.
Öyle mi?
Evet. E, o yüzden e, hem geleceğimi bilip hem e, Serkan'a mesaj atması, Serkan'a mesaj attığını burada öğrendim. Ve gerçekten ben de çok şok oldum. E, acaba Nagehan'ın amacı e, kafasında soru işaretleri varmış. Bu soru işaretleri acaba e, benimle mi alakalı, Serkan'la mı alakalı ya da kendiyle mi alakalı? Burada çok çelişkili bir ikilem var ya da Güler'le mi alakalı? Yani bununla alakalı benim e, Serkan'la konuşacağım, birebir konuşacağım şeyler var. Evet, evet,
Serkan'la. Sen yalnız Serkan'la konuşmak istiyorsun.
evet.
Serkan'ı bir çağırabilir miyiz arkadaşlar?
Ama tabii bunları burada e, herkesin içerisinde konuşmak istemiyorum. Serkan'la birebir özel bir konuşmak istiyorum.
Serkan hoş geldin.
Ne söyleyeceksin sen Serkan'a? Sen, sen Serkan'ı ne kadardır tanıyorsun da Serkan'la konuşacaksın?
Serkan'la seni de hiç tanımamışım ki zaten.
Allah Allah.
Benim Serkan'la özel olarak konuşacağım bir şey var.
Senin Serkan'la konuşacak hiçbir şeyin yok, anladın mı? Senin Serkan'la benimle ilgili söyleyebilecek hiçbir şeyin de yok.
Onu ben onu ben bilirim. Onu ben bilirim.
Ayrıca Zuhal abla, ben kesinlikle Gökhan'ın buraya geleceğini bilmiyordum.
Onu ben bilirim.
Ben Gökhan'ın dediği gibi dün üç senedir görmedim. Hiçbir şekilde de konuşmadım. Burada kalkıp kendi haklı durumunu çıkartmak için kalkıp benim geleceğimi biliyordu işte gibi e, ithamlarda bulunuyor. Ben kesinlikle bunu kabul etmiyorum. E, yani şu an bunu yapmasının amacını da anlamadım. Sen Serkan'ı tanımıyorsun ya da Serkan'la benim aramdaki mevzu seni hiç ilgilendirmez. Sen benim eskimde kalan bir insansın. Ben de sana burada da söyledim. Kesinlikle ne seninle bir yola çıkmak istiyorum, ne başka bir şey.
Lafını bitir, ondan sonra ben konuşacağım.
Ee, üzgünüm Zuhal abla. Ben kesinlikle ne e, Serkan'la ilgili burada konuşmak istiyorum, ne de Gökhan'la konuşmak istiyorum.
Zaten sen değil Gökhan Serkan'la konuşmak
Ee, Gökhan'ın da
Zaten
istiyormuş bir de
Serkan'la konuşabilecek hiçbir şeyi yok.
Nagehan yeterince konuştu. Yani söyleyebileceği her şeyi söyledi.
söyledi, sinirli bayağı.
Ya benim için de olumsuz zaten ama benim burada öğrendiğim şeyler Nagehan'la alakalı.
Ee,
E,
benimle alakalı sen ne öğrenmiş olabilirsin?
Allah Allah.
seninle alakalı lafımı bitirmeden müdahale ediyorsun. Benim lafımı
Tamam da sen diyorsun ki Serkan'la seninle alakalı konuşacağım. Sen benimle ilgili Serkan'la ne konuşabilirsin? Ya da Serkan'la benim ne ilgim var?
Serkan'la benim birebir konuşmam gereken şeyler var dedim.
Hiçbir şey konuşamazsın, tamam mı?
Bunun, bunun iznini senden almayacağım burada.
Sen Serkan'ı ne kadardır tanıyorsun da Serkan'la
Bunun iznini
İzin vermiyor musun?
benim, benimle ilgili konuşuyorsun?
burada senden almayacağım.
Tabii ki de izin vermiyorum Zuhal abla.
Aa.
Zuhal Hanım.
Yani sonuçta konuşulan kişi
Ama bir saniye, bir Serkan'ı da dinleyelim.
Ya ben şimdi şaşırdım. Gerçi tamam da.
Gökhan seninle burada da değil üstelik. Dışarıda birebir yalnız konuşmak istiyormuş.
niye burada konuşmuyor?
Tamam konuşalım kardeş, buyur gel.
Al
Konuyu
Öyle bir şey yok.
konuşalım.
bilmiyorum. Buyursun gelsin konuşalım yani.
Hayır, kabul etmiyorum.
Ama bu senin müsaadenle olabilecek bir şey değil ki.
Evet.
Şu an senin ne Serkan'la ne Gökhan'la bir gönül ilişkin, bir bağlantın yok ki.
Zuhal abla neden gizli gizli konuşuyor? Evet de yani sonuçta neden burada konuşmuyor da e, Serkan'la kafa kafaya birebir konuşabiliyor?
Peki şunu soralım. Gökhan sen niye böyle bir şey yapmak istiyorsun peki?
Çünkü e, Serkan'ın burada bir karar vermesi gerekiyor ve söyleyeceğim önemli şeylerden sonra ben kardeşimin fikrinin değişebileceğini ya da netleşeceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten benim burada öğrenip şok olduğum şeylerle alakalı onun da bilmesi gereken şeyler var diye düşünüyorum.
Bu Güler'i de kapsayan bir konu mu?
Tabii ki de.
Ha.
E o zaman gel konuşalım kardeş.
Peki.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Hayır. E, eğer bir konu varsa benden gizli değil. Sonuçta benim de adım geçiyor. Burada konuşulması gerekiyor.
Peki Serkan sen konuşmak istiyorsun değil mi Gökhan'la?
İstiyorum elbette ya.
Peki burada Serkan'ın kararı önemli.
Önemli bir şeymiş.
Onun özgür e, kararı, hür kararı.
Yani önemli bir şey olduğu için konuşmak istiyorum tabii. Ciddi ciddi kardeş söylüyor çok önemli bir şey diye.
Ee, kusura bakma Zuhal abla, ben şu şekilde söyleyeyim. Ben de Serkan, e, Serkan'ın ya da Gökhan'ın benimle ilgili konuşmasını istemiyorum. Kesinlikle bu olayla benim bir alakam yoktur. Ne Gökhan'ı istiyorum ne Serkan'ı. Ben izninle locama oturup yeni adaylarımı aramak istiyorum.
Peki sen oturabilirsin.
Serkan'ı istemiyorum diyorsan neden bana geliyorsun o zaman?
Ben e, V T R'mi dinlediysen anlamışsındır. Orada gereken açıklamamı yaptım.
Hayır dinlemedim.
Sana özel olarak bir açıklama yapmayacağım.
Gerek yok. Buyur kardeş gel biz konuşalım o zaman seninle.
Peki ben sizi canlı odaya göndereyim Serkan ve Gökhan'ı. Bir baş başa konuşsunlar.
Olur böyle.
Çünkü Serkan konuşmak istiyor. Peki konuşsunlar. Daha sonra yayınımızda bir görürüz onlara. Ne konuşacaklar, ne, ne olacak göreceğiz.